Ben hayatımda kendim kadar diyet bozan birini görmedim. Eski sevgilimden daha çok şekeri düşünüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bundan nasıl kurtulacağım ya?
Bu şöyle bir, bir diyet olur. Mesela siz diyorsunuz ki bir haftada on beş kilo verdim mesela. Bu olmaz. Günde kaç kalori aldığınızı biliyor olmanız lazım. Örnek veriyorum. Bu şöyle bir siteye gidip orada formu doldurup günde kaç kalori almanız gerektiğini öğrenirsiniz. Aşağı yukarı mesela iki bin beş yüz kalori çıktı ya. Siz iki bin kalori alırsınız, kilo verirsiniz. Ama siz gidip iki bin yedi yüz veya üç bin kalori alırsınız, kilo alırsınız yani. Diyelim ki bugün diyetini bu bozdunuz, bugün diyet bozuldu, başka şey kaydı diye bir şey yok. Kaydığınız yerden devam edebilirsiniz. Önemli olan dengeli enerji beslendiğindir.